Kar yağıyor, kar yağıyor içime. Sensizim, zindan saraylardayım. Üşüyorum, üşüyorum bak ey sevgili, bak üşüyorum, üşüyorum ey yar, üşüyor kalbim. Bak alev alev aşkın bir aşk, aşk ateşindeyim, üşüyorum. Sensizim, soğuk bir gecede kor ateşler içindeyim. Bak ey aşk, bak ey sevgili bak, alev alev aşkın bir aşk, aşk ateşindeyim, üşüyorum. Gözümün önünde değilsin fakat tüm gördüğüm sensin, sen ey yar sen. Gecem sen, gündüzüm sen, güneşim sen, ayım, yıldızım sen, sensin, sensin ey yar sen. İçime doğan ilkbahar sen, yaz sen, sonbahar, kış sen, sensin, sensin ey yar sen. Aldığım nefes sen, verdiğim sen, sensin ey yar sen, hayatım sen, dünüm, bugünüm, geleceğim, gerçeğim, hayalim sensin, sen ey yar sen. Kar yağıyor, kar yağıyor içime, sensizim, zindan saraylardayım, üşüyorum, üşüyorum bak ey sevgili, bak, üşüyorum, üşüyor kalbim, üşüyor kalbim, kar yağıyor içime.